Gaziantep Nizip Caddesi'ni ele aldık ve burasıyla alakalı buranın şehir açısından, Gaziantep açısından nasıl bir problem teşkil ettiğini anlatmaya çalıştık. Bu yüzden Oğuzeli Belediyesi ile alakalı yayınımızı aksattık. E ne yapacağız? Tabii ki şimdi hafta içi bir günde olsa Oğuzeli Belediyesi ile alakalı bize gelen yeni bilgileri soru olarak Oğuzeli Belediye Başkanı Bekir Öztekin'e yönelteceğiz. Hiç lafı uzat, uzatmayalım. Doğrudan konuya girelim. Bugün Oğuzeli Belediye Başkanımız Bekir Öztekin'e önemli, kendisi için basit, memleket için değerli sorular yönelteceğim. Aslında kendisi açısından cevaplanması son derece basit olabilir ama bakın siz sorduğum soruların cevabının benim tarafımdan bilindiğini tahmin edeceksiniz.